Arkadaşlar merhaba. Bugün yine kupa kasacağız. Destemiz bu. Bir de maçı kazanırsak dokuz bin üç yüz kupa olacağız. Hadi maça geçelim. Hemen bol şans diyelim. Büyücüye attım. Oduncuya attım önden. Şuraya goblin fıçısı. Klon. Ah olmadı, klon boşa gitti. Büyücü vur bir tane. Çok iyi. Yarasalar. İyi hasar verdi bize. Tekrar cadı. Önüne oduncu atacağım. Buraya büyücü atacağım. Çok iyi. Buraya tekrar büyücü. Yarasalar. Aldılar orayı, sıkıntı yok. Bayağı iyi hasar verdiler. Bizim de hemen golemle çıkmamız lazım. iki x olmak üzere. Evet, iki x oldu. Oraya çok bakmadan hemen cadıyı bıraktım. Büyücüyü şöyle geriden bırakacağım çünkü mega şövalye atacak yüksek ihtimalle. Evet. Oduncuyu da attım hemen. Yarasalar. Buraya klon. Çok iyi. Tekrar cadı. Orayı alır mıyız? Aldık. Çok iyi. Tekrar büyücü. Oduncu. Yarasalar. Klon. Yetiş. Çok iyi. O iyi kullandı. Yıldırım iyi kullandı. Evrimli cadı. Sakiniz. Önüne golemi attım hemen. Tekrar mega şövalye atacak. Onun için büyücüyü geri attım biraz. Tabii. Yarasalar. Şuraya klon. Oduncuya attım. Şöyle ifadeyi kullanalım. Aldık orayı çünkü. Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.